KOİNMAX Kripto Para Haberleri kanalından yeni bir kripto haber videosu ile karşınızdayız. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Önde gelen kripto para birimi Bitcoin, 61 bin doların altına düştü ve bu düşüşle birlikte son 24 saatte yaklaşık 100 milyon dolarlık BTC long pozisyonları likidite oldu. Bu durum, ayıların piyasada kontrolü ele aldığını gösteriyor. CoinGlass'tan alınan verilere göre tüm kripto para birimlerinin boğa yönlü türev yatırımcıları, son 24 saatte toplam 260 milyon dolar kaybetti. Buna karşın varlıklarını short eden türev yatırımcılar daha az kayıpla karşılaştı, short likidasyonları sadece 25 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu long pozisyon likidasyonlarının büyük bir kısmı, MT, Gox emanetçisinin, alacaklıların Bitcoin ve Bitcoin Cash ödemelerini önümüzdeki hafta başlatacağına dair yaptığı açıklamanın ardından gerçekleşti. Son 4 saat içinde tüm varlıklar üzerindeki long likidasyonları 110 milyon dolara ulaştı. Şu anda Bitcoin'in fiyatı 60.855 dolar seviyesinde, bu da son 24 saatteki en düşük seviyelerden biri. Bitcoin, bu fiyat seviyelerini en son Mayıs ortasında görmüştü ve son 30 günde %12'ye yakın bir düşüş yaşadı. Bitcoin Cash, BCH, ise daha da ciddi bir düşüş yaşadı ve son 24 saatte %9 azalarak 350 dolara geriledi. BCH, son 30 günde neredeyse %30 değer kaybetti. Hem BTC hem de BCH, MT, Gox alacaklılarına dağıtılacak. Ancak bu süreç biraz zaman alabilir çünkü tüm alacaklıların geri ödemelerinin tamamlanma süresi, 31 Ekim 2024 olarak belirlenmiş durumda. Bitcoin ve Bitcoin Cash'in fiyatlarındaki bu düşüşler, MT, Gox alacaklılarına yapılacak ödemelerin piyasada arz fazlasına neden olacağı beklentisiyle ilişkilendiriliyor. Piyasada oluşan bu baskı, özellikle boğa yönlü türev yatırımcılarını olumsuz etkiliyor ve piyasa dinamiklerini değiştirebiliyor. Kanalımıza abone olup kripto dünyasındaki bütün gelişme ve haberlerden haberdar olun.